Evet, iki Kasım Çarşamba Kripto Money Turkey kanalımızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda ekranımı bugün ilk olarak Total üç verisiyle açtım. Akabinde Bitcoin'e dönüp e, devam edeceğim. Hemen şu alttaki ekran görüntümüzü kapatalım. Herkes daha fazla e, ekranlara fokuslansın. Total üç yani Bitcoin ve Ethereum'dan sonra markete kalan parayı gösteren e, tablomuzda üç yüz doksan iki milyar dolardan iki kez Z aldığımızı görüyoruz. Ama iki kez bu direnci denedik. yirmi dokuz Ekim ve e, bir Kasım'da denedik. Bitcoin'e beraber Bitcoin'in denediği yirmi bir bin dolar seviyesiyle tekrar geri, yani Bitcoin'in geri çekilmesiyle markette geri çekiliyor. Fed'in bu akşam biliyorsunuz e, açıklanacak. E, şurada hemen saati görüyorsunuz. sekiz saat yirmi bir dakika kaldı. Akşam saat dokuz buçuk gibi akabinde de Powell açıklama yapacak. Zaten toplantıda çıkabilecek faiz oranının seksen üç nokta yedi oranıyla yetmiş beş baz puan olması düşünülüyor. Bir sonraki toplantıda on dört on ikide, yani on ikinci ayın on dördüne kadar bu toplantıdan sonra ilk etapta üstümüzden Fed faizinin ne olacağıyla ilgili veri kalkmış olacak. Büyük bir ihtimalle yetmiş beş baz puan açıklanacağı gözüküyor. on altı nokta üç oranında da acaba elli baz puan olabilir mi diye düşünülüyor. Bu da bir ihtimal. Eğer böyle olursa biraz daha pozitif olur market. Evet, tabii bu karar sonrası D X Y'yi takip ediyoruz biliyorsunuz. D X Y'nin yüz on birin altına doğru gelmesi, şurada geldiği seviyede yüz dokuzlara kadar inmesiyle Bitcoin'de hemen pozitif hareket etmişti. Şimdi tekrar yüz on bir seviyelerinde akşam saatlerinde bir mutlaka volatilite olacaktır. Yani bu karar açıklanırken. Fakat Bitcoin tablosuna baktığımızda bu şu anda Bitcoin'in günlük tablosu. Bakın burada şu anda son dört günde e, alçalan bir e, grafik var tabii ki. Fakat e, son iki mum tam bir kararsız bir doji mumu şeklinde duruyor. Bakın arka arkaya günlükteki iki tane mum hemen hemen birbirinin aynısı. Fakat alt ve üst nokta denemeleri daha daralmış olan bir mumla e, dünkü mumu aslında devam ediyor. Yani bu geceki devam eden mumu. Şimdi bugün e, akşamki hareketten sonra bir e, aşağı ve yukarıya doğru bir, önce aşağı doğru da bir iğneleme yapabilir. Bir önceki Fed faiz kararında da o, o, aynısı olmuştu biliyorsunuz. Aşağı bir iğneleme yapıp sonra hızlı bir şekilde devam etmişti ama şu mavi line'e attığımız yirmi bin dolar seviyesini kaybetmediği takdirde Bitcoin'in grafiğini kesinlikle ben olumlu görüyorum ve e, o seviyede kaybetmesini kolay görmüyorum. Hemen dört saatlik grafikte Bitcoin'e baktığımız zaman e, zaten Bitcoin'de de bu yatay seyri görüyoruz. Fakat önemli olan seviyede de kaybetmediğini, yani yirmi bin iki yüz kırk üç dolara bir iğne atıp tutunduğunu ve devam ettiğini. Tabi burada senaryo pozitif olması halindeki E, birçok insan artık bıkkınlık seviyesine gelmiş durumda. Şurada günlük grafiğe tekrar dönerek bir şey göstermek istiyorum. Bakın şurada gördüğünüz mavi çizgi iki yüz günlük hareketli ortalaması Bitcoin'in. Şimdi bu seviye hemen hemen yirmi dört bin dokuz yüz elli altı yirmi beş bin doların olduğu seviyeye geliyor. E, buradaki pozitif hareketlerden sonra tabii hemen bir anda demiyorum ama kademe kademe önce yirmi iki bin yedi yüz seksen doları orada belki bir düzeltme yapıp tekrar yukarıya doğru deneyecektir. Yani yirmi beş bin dolar seviyesini deneyebilir Bitcoin. Tabii buna bir de nereden e, buraya geliyoruz? E, Elon Musk'ın Dogecoin'in biliyorsunuz çok büyük cüzdan sahibi olan Elon Musk'ın şurada yirmi beş Ekim'den itibaren bir de Twitter'ı aldıktan sonra Dogecoin'de bakın dört saatlik grafiklerde inanılmaz bir yükselişi başlatmış olması. Dogecoin'in e, mavi tik isteyenlerin artık aylık sekiz dolar ödeme yaparak alabileceğini söylemesi. Yani Dogecoin'in şurada daha önce boğa öncesinde başladığı hareket yerini hatırlatıyor bana. Bir anda yukarıya çıkıp kırk dörtlere gidip sonra aşağıya tekrar on beş seviyesine bir atıp bir daha yukarıya doğru vurduğu tarihleri hatırlatıyor. Tabii şu ta- tablo size dikkatli olmanız gerektiğinde unutturmaması, unutturmaması için buraya açtım. Yani şu anda burada e, majör düşen trendini çok sert bir şekilde kırdı Dogecoin, tabii Elon Musk'ın haberiyle. Şimdi de buraya biraz yaklaştığımız zaman e, şu anda Fibonacci düzeltme seviyesine doğru yaklaştığını görüyoruz. Burada önemli olan sıfır elli seviyesini kaybetmemesi. E, altmış bir sekize kadar düzeltme yapar mı onu bilmiyorum. Yani sıfır nokta sıfır doksan sekize kadar ama şu düzeltmeyi Bitcoin'in bu geceki hareketine göre devam edebilir. Yani en kötü on iki yirmi dörtler seviyesine kadar da yatıp belki Fibonacci sıfır elli seviyesini görmeden de devam edebilir. Çünkü Elon Musk bayağı kararlı. Twitter'la attığında e, Dogecoin olabilir. Bir kriptoyu e, entegre etmeye aynı şekilde Binance'ın e, C E O'su C Z de aynı şekilde. Hatta C Z bugün attığı bir tweette e, Bitcoin'in çöktü denildiği anları hatırlatarak iki bin on dörtte Bitcoin çöktü dediler. iki yüz dolardı, e, uçtu gitti biliyorsunuz. iki bin on sekizde Bitcoin gene çöktü dediler. Tweetinde aynı bunları rakamları yazmış, üç bin dolardı. Yani çöktü denildi iki yüz dolardan üç bin dolara çıktı. iki bin yirmi ikide Bitcoin'e gene çöktü dediler. Şu anda yirmi bin dolar. iki bin yirmi altıda acaba ne olacak diyor. Yani her halving dönemini aslında burada e, söylüyor. Yani e, iki bin on dörtte iki yüz dolarken çöktü denilen Bitcoin'in iki bin on sekizde üç bin dolara, iki bin yirmi ikide yirmi bin dolar. Şimdi tamam gene hani klasik söylemler var. Binance'ın e, C E O'su C Z'de bugün bunu hatırlattı. Hemen Ethereum grafiğine baktığımızda Ethereum'un daha güçlü bir impulsla geldiğini görüyoruz. bin altı yüz altmış dolar seviyesinden aldı reddi ama Fibonacci düzeltme seviyesini kaybetmediğini, dolayısıyla buralardan da dönebileceğini. Dedim ya, Dogecoin'de söyledik. Markette herkes çok soruyor. Çok e, ciddi bir şekilde merak ediyor. Dikkatli bir şekilde bir kademeler yapabilir. Yükseldiği bir kademeden e, yani çok ciddi yükseliş yaparsa bir kez daha bilemem tabii nereden döneceğini net yatırım tavsiyesi olmadan e, belli bir seviyelerde de tutmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Çünkü e, bu adam çok kararlı biliyorsunuz. E, hemen daha başa geçer geçmez C E O'yu kendi hesabına yasaklayan C E O'yu attı. Evet güzel arkadaşlarım, bizim videoda söyleyeceklerimiz bugün bu kadar. E, Hong Kong Token'la ilgili bizim çalışmalarımız çok ciddi bir şekilde devam ediyor. Biz hatta altı aydan beri hepinize söylediğimiz bir şey var. Ne diyoruz? Biz e, bütün bakın şurada göreceksiniz. E, bizim Bitmart listelememiz altı Şubat'ta. Niye? Projenin listeleme tarihini bile o tarihe programladık. Neden böyle yaptık? Çünkü biz beş altı aydır söylüyoruz marketin e, iki bin yirmi üçte net rahatlama yaşayacağını, artık son viraja geldiğimizi, projemizin e, planlama, yani tüm globale net açılış planlamasını bile bu tarihlere göre yaptığımızı. Dolayısıyla da sizlerin de sabırlı olmanız gerektiği, e, bu borsanın yani e, sabırlı olanların sabırsızların parasını aldığı bir mecra olduğunu unutmadan e, sakin bir şekilde artık bu son virajda olduğumuzu, yani Türkiye'nin bile dijital parasını çıkartmak için net son çalışmalarda olduğunu unutmayalım diyorum. Hepinizin işlemleri rast gelsin. Benim yatırım tavsiyesi olmadan görüşüm e, bu akşam Bitcoin'in e, bir e, açıklama saatlerinde volatil bir hareket yapıp tekrar pozitif yönde hareket etmeye devam edeceğini düşünüyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizin işlemleri rast gelsin.